Gönlünden kopmuş almış sonuçta.
Tabii ki alacağız.
Yüzük aldım.
Eskişehir'e gitmiştik.
Bütçe müsait diye alamadım.
Kolye aldım, altın kolye.
Kendi kendime aldım o kadar.
Ben saat alırdım.
Sevgililer Günü yaklaşıyor. Hediye aldınız mı?
Hediye aldım ama hediye almak çok saçma geliyor bence. Bugünler bence para tuzağı. Ee, daha sonra her şey çok pahalı, hayat çok pahalı. Bir çiçek olmuş sadece bir demet gül yüz lira. Ee, çiçek alsak hani erkeğe çiçek alınır mı bilmiyorum. Belki alınabilir ya da alınmayabilir ama ben almayı tercih etmiyorum. Ama şu an baktığımızda etrafa en ucuz da çiçek artık. Eskiden çiçek almak lüks geliyordu. Şu an hediye almak daha lüks. Yani bir kazak olsun, bir sivit olsun, bunlar bin liradan en aşağı başlıyor. Yani bence artık bu saatten sonra, bu yıllardan sonra da hediye alınamayacak diye düşünüyorum. Maddiyattan çok maneviyata önem başladı diyebilirim.
Var mı böyle değişik bir anın?
Değişik bir anım yok.
Ya da beğenmediğin bir hediye falan?
İlk defa hediye aldım, çiçekti. Yani başka da <laughs> bir şeyim yok yani.
Ee, sevgilin sana ne aldı biliyor musun?
Bilmiyorum, hiçbir şey almadı henüz.
Sürpriz mi?
Yani ben...
Kutlayacak mısınız özel olarak?
Özel olarak belki ilk sene olduğu için kutlayabiliriz.
Ya maalesef bizim birkaç aydır sevgilimiz yok. O yüzden muzdaripiz konudan. Ama olsa ona her şeyi alabilirim. Demet çiçek mi olsun, kolye olsun, Pandora'dan her şeyi alırdım. Ee, erkeklere sesleniyorum. Bütün sevgililerinize güzel hediyeler alın. Hepsi ayrı değerlidir ve özeldir. Hadi bunu demek istiyorum.
O sana ne alsa hoşuna giderdi?
Ya ben e, formaları çok severim ya. Beşiktaşlıyım zaten. Forma alsa çok mutlu olurdum açıkçası.
Var mı böyle güzel bir anın sevgililer gününe dair?
Var mı güzel bir anım? Güzel bir sevgililer günü geçirmiştik yani. Beraber takılmıştık aynı güzel bir şekilde. Hediyeleşmiştik.
Seviyor musun böyle özel günleri kutlamayı?
Böyle özel günler herkes için çok değerli ve güzel günlerdir. Herkesin kutlamasını tavsiye ederim. Ama e, sevgililer günü bir gün değil, her gün özeldir. Yani sevgilinizin değerini bilin arkadaşlar.
Alacağız.
Aldınız mı?
Almadık daha bak.
Ne almayı düşünüyorsunuz?
Kıyafet tarzı bir şey.
E, sevgiliniz de alacak mı size?
İnşallah. <laughs>
Kut- kutlamayı seviyor musunuz bu günleri?
Evet.
Sevgililer Günü değerli mi sizin için?
Değerli.
Unutsa bir hediye almayı ne olur?
Canı sağ olsun.
Güzel ya da kötü bir sevgililer günü anınız var mı?
<laughs> Hayır yok.
Aldığınız kötü bir hediye, beğenmediğiniz falan.
Beğenme gibi bir şeyim yok ya. Ya içinden, gönlünden kopmuş almış sonuçta.
Yüzük aldım.
Kutlayacak mısınız?
Tabii ki. Her on dört Şubat'ta olduğu gibi.
Size hediye aldı mı?
Aldı.
Ne aldı acaba?
Galatasaraylı güzel bir şey almış. Ee, sembol almış. Arkasında benim ismimi yazdı. Öyle beni mutlu etti.
Aldım, hediyesini aldım.
Ne aldınız?
Kolye aldım, altın kolye.
O size ne aldı?
He? Benim zaten tek maaşla çalışıyorum. Ne alacak ki?
Seviyor musunuz böyle özel günleri kutlamayı?
Allah hanımımı çok seviyorum da başkalarını bilmiyorum.
Unutsa size hediye almayı küser misiniz?
Hayır. Küsmem.
İhanetle dolu bir dönemde sizce sevgililik doğru bir şey mi?
Vallahi bilemeyeceğim.
Biz yetmişlerin seksenlerin kafalıyız.
Aşka mı küstünüz?
Ya aşkı küsmedik ama maalesef e, gerçekçi bir şey yok. Çok maddiyat da üzerinden artık ilişkiler kuruluyor. Biz de inanmıyoruz. Tabii vardır, olanlar vardır, saygı duyuyoruz ama.
Var mı böyle güzel bir anınız sevgililer gününe dair?
Yani ilkokul aşkım vardı. sekiz yıllık.
Hediye almış mıydınız?
Yani şöyle söyleyeyim, saç telini kadar saklamışlığım var. Sonra mezuniyette en yakın arkadaşım tarafından aldatıldım. Ondan sonra öyle. Küstük yani. Belki mahşere kaldı. Olur inşallah ya.
Seviyor musunuz böyle günleri kutlamayı?
Yani sevgililer günü tabii bir değeri var mıdır? Halk için olabilir ama sadece sevgililer günü, günü değil. Seven için her gün sevgililer günü. Ama illaki bir gün ne sığdırmak doğru değil. Ya dediğim gibi herkes bir maddiyat ya da böyle sahte duyguların içinde olduğu için öyle pek şey yapmıyorum yani.
Sevgiliniz olsaydı ona ne hediye alırdınız ya da ne gibi bir hediye beklerdiniz?
Herhalde ilk yapacağım hediye ailemle tanıştırmak olurdu. Çünkü aile çok kutsal bir şey. Ailemle tanıştırırdım.
Maalesef.
Neden?
Kendi kendime aldım o kadar.
Öyle mi? Ne aldınız kendinize?
Vallahi bir şeyler aldım.
Kutluyor musunuz böyle özel günleri?
Eee, benim iki tane çok sevdiğim oğlum var. Onların günlerini kutluyorum sadece.
Hediyeleşiyor musunuz aranızda?
Tabii ki, tabii ki. Şimdi bir an önce eve gideceğim. Bana artı bugün bir de benim doğum günüm.
Aa, doğum gününüz kutlu olsun.
Onun için teşekkür ederim. Şimdi onun için eve bir an önce gitmem lazım. Belki kapıda şey vardır, kargo vardır.
Peki. Maalesef. Neden?
Yok sevgilimiz.
Sizin?
Ben aldım hediye.
Ne aldınız?
Ee, söylemeyeyim. Teşekkür ederim.
O size ne aldı?
Bilmiyorum. Henüz bilmiyorum.
Kutlamayı seviyor musunuz böyle günleri?
Evet.
Alacağız tabii ki.
Ne almayı düşünüyorsunuz?
Vallahi ben kitap falan alıyorum ya. Yani diğer şeylere, hediyeleri çok e, kabul görmüyor. Kitap seviyor arkadaşım. Onu alıyorum.
Size ne alıyor?
O da kıyafet alır genellikle.
Tabii ki alacağız.
Eşiniz mi yanınızdaki?
Eşim evet, kırk beş, kırk beş senedir evliyiz.
Ne almayı düşünüyorsunuz?
Bir şeyler yapacağız. Ben de kalsın.
Var mı böyle güzel bir anınız sevgililer gününe dair?
Valla biz yurt dışındayız. Orada kendi aramızda bir hediye medya alıp veriyoruz.
Siz de alıyor musunuz hediye?
Evet, çok hem de. Beyimden çok razıyım.
Ne alıyorsunuz?
Ee, valla kolye alıyorum. Ee,
Siz hediye olarak kolye alıyorsunuz. Eşinize ne alıyorsunuz?
eşime valla gömlek alıyorum, pantolon alıyorum.
Elimden ne gelirse onu alıyorum yani. Sürpriz yapıyorum bazen.
Sevgililer Günü kutluyorsunuz yani.
Evet, kutluyoruz.
Tabii tabii tabii.
Çocuklarım bile kutluyor bizi. Hep, hepsi çocuklarımın çiçek alıyor, getiriyor.
Zaten sevgililer günü sevgililer günü unuttuğum zaman bir gün eve almıyor.
Anneler günü'nde kutluyor.
Öyle mi?
Tabii niye niye unuttun diye.
Yok yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok canım, öyle bir şey yok.
Sevgililer Günü yaklaşıyor. Eşinize hediye aldınız mı?
Alamadım vallahi, bütçe müsait değil, alamadım. Almayı düşünüyorum ama bakalım o güne kadar daha.
Almayı düşünüyor musunuz? Ne almayı düşünüyorsunuz?
Vallahi bilmiyorum. Kalıcı bir hediye almak istiyorum. Bütçem el verdiği sürece.
Çiçek almayı düşünmüyor musunuz?
Vallahi çiçek almayı düşünmüyorum. Kalıcı bir hediye daha iyi bence.
Yok be anam ya.
Vallahi kapitalist düzene eşim pek şey <laughs> hediye almak istemiyor.
Kutlamıyor musunuz?
Kutlamıyoruz.
Başka zaman bir hediye alıyor musunuz?
Alıyorum. Ama böyle özel günlerde ya on dört Şubat'mış, şuymuş, almıyorum o zamanları.
Eşiniz size alıyor mu?
Gerek yok onun almasına, ben alayım yeter.
Ben de alıyorum.
Var mı böyle bir değişik anınız?
Eskişehir'e gitmiştik oğlumuzun yanına yıl e, Sevgililer Günü'nde. Orada kutladık. O gün çok güzeldi.
Hayır, çünkü yok.
Peki var mı böyle bir anınız? Unutamadığım bir sevgililer günü oldu dediğiniz?
Yok ya, hiç böyle hiç.
Ya da aldığınız kötü bir hediye?
Yok aslında kötü yok da ilk hediyemi abimden aldım diyebilirim. Abim abim her Sevgililer Günü'nde biz şimdi dört kız kardeş olduğumuz için, yani abimin dört kız kardeşi olduğu için her Sevgililer Günü'nde birimize böyle hediye alıyordu.
Sevgililer Günü'nde mi?
Yani o unutamadığım olabilir.
Çok ince bir davranış.
İlk hediyem de ondan.
Ee, sevgilim yok.
Sizin?
Benim de yok.
Allah'ım kader arkadaşlarım. Olsa ne alırdınız?
Ee, ben gümüş bileklik alırdım ona. Ee, ayrıyeten sevdiği şeylerle ilgili e, anı albüm tarzı bir şey hazırlardım.
Sen ne hediye almayı beklerdin?
Ben böyle e, daha çok kozmetik şeyleri seviyorum. O tarz şeyler beklerdim.
Sana da soralım. Sen ne alırdın?
Ben saat alırdım yani. Ya bir tek o geldi aklıma. E ben de çiçek falan isterdim. Kolye, bileklik o tarz. Hiç olmadı bilmiyorum yani.
Sevgilisi olan için güzel bir şey bence.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ya ben saçma olduğunu düşünüyorum. Yani çünkü mesela e, karşı taraf bir şey alıyor. Karşı taraf da almak zorunda hissediyor. Ve o gün özel zamlar geliyor böyle. Biraz para tuzağı olduğunu da düşünüyorum. Mantıklı değil bence. Genel olarak o işler mantıklı değil bence. Evet.
Özel günler mi?
Aynen. Her eğer birini seviyorsan her gün özel gün olmalı.
Düşünüyorum bakalım.
Ne almayı düşünüyorsunuz?
Söylemeyeceğim. Sır bu.
Size ne alındı hediye olarak?
Bana yüzük.
Hediye etti mi, edecek mi?
Edecek yüzük biliyorum.
Öyle mi?
Evet.
Kutlayacak mısınız?
Evet.
Seviyor musunuz böyle özel günleri kutlamayı?
Seviyorum tabii.
medya ankara nokta com.